Merhaba arkadaşlar, Emir. Asphalt 8'in 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün birlikte Asphalt 8'in 3. bölümünü çekeceğiz. Çoklu oyuncuda oynayacağız tabii ki de. Bir galibiyet serisi artık kazanmamız gerekiyor. Bugünden sonra galibiyet serisi için başlayacağız tabii. Bazı istisnalar olacak tabii arada sırada. Bu ne böyle oldu? Böyle görün diye biraz kamerayı uzaklaştırdım. Böyle bir şey yaptım. Evet. Klasik. O sektör. Belki de sektör yani. Bir tur olmasın abi ya. Galiba. Ha oley be, sektörde oynattı. O adam arkadan geldi, öne geçti. Abi bu ne ya? Sondan ikinci yaptı. Helal. Allah, sondan ikinci yaptı. Hadi abi ya. Sektör 8'de de hiç nitro yok ya. Abo nitro kaçtı ya. Hadi güzel ikincisin. Aferin. Altıncılıktan ikinciliğe geldim. Ana nasıl oldu? Nitro kullandı. Ya uf, yine beşinci oldum ama. Şimdi dördüncü oldu. Bas abi gaza bas. Al işte. O beni saf dışı bırakmıştı değil mi? Görsün gününü. Hadi Doggle Dart geçersin.
Adamlar mesafeyi kapadı abi. Hayır. Uf, son anda ya. Hoppa. Ve Emir üçüncü geliyor. Benim için şu an her nitronun önemi var. Abi bir turdu değil mi bu? Ve mükemmel sürüş. Üçüncülük bizim. İlk yarış bizim arkadaşlar. 3 dakika. 3 dakika 40 kaç saniye? Yok be. 2 dakika 28 saniyeymiş. İyi yani. 784 lira. Evet, güzel. İlk yarış bitti. Güzel bitti. Bu oyunun müziğine bayılıyorum. Alpler. Sektör 8'de yeniden oynayacak halim yok yani. <laughs> Sektör 8'de galiba gün boyu oynayacağız. Hadi abi ya, hadi. Hadi Alpler. Hadi Alpler olsun. İki Alpler iki sektör. O zaman bir Alpler daha lazım bize. Oley bir Alpler de oynattı. Adamsın Asphalt. Yalnız ani bir manevrayla adamı <laughs> pist dışı bıraktım. Saf dışı pardon. Pist dışı ne ya? Hadi be, nasıl geçiyor abi bunlar ya? Rampa çok yavaş. Adam Doggle Dart'la geçiyor ya. Peşine dolanacağım. Uuu, fena yaptım ama. Gel gel gel. Gel. Nitro olsa var ya ben senin aklından geleceğim şimdi. Hadi bir tane nitro daha. Bir tane. Adamın peşinden gideceğim. Bunu geçmem lazım çünkü. Hadi be. Uf, süpersin. Hadi be. Süper. Süper süper süper. Gel gel sen çıkışa gel.
Beyler yalnız uf, süper gidiyordu ya. Adam nerede? Önümde gözüküyor ama yok. Ha, ben onu geçmişim. O beni yine rampada geçti. Var ya, ben o rampadan atlamayacağım. Son turdayız, hadi. Şuradan gideceğim. Burası bana uğurlu geliyor. Hadi aslansın. Hadi geçersin. 3, 2, 1 diye mi geleceğiz bugün? Ne olacak anlamadım. Saf dışı bırakma ne olur abi ya. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. Aferin. Çok güzel. Şimdi beni takip ediyor. Beni köprüde geçemeyeceksin. Hadi lan. Oley be. Ama diğeri geliyor. Hadi be, diğeri peşime takıldı. Şu an adam beni takip ediyor. Hadi be adamsın. Hadi. Hadi finish'e yaklaştık. Hadi az kaldı. Hadi oğlum. Ve birinciyiz. Beşincilikten birinciye geliyoruz. Süper. 3 dakika 43 saniyede. 1 saniye farklı da bir gelmişiz yalnız. Bir şey değil mi? Oo, 949 lira aldık. İkinci de geldi. Hadi üçüncüyü de kazanalım.
Oo, San Diego tabii ki de yani. San Diego. Bu olmaz yani bu işler. Oo, Türk var. İki tane Türk var. 3, 4 Türk'üz. Şu an 4 Türk oynuyoruz. Yok, 5 Türk'üz. TC var. San Diego, San Diego. Üçü de San Diego, dördü de San Diego'ya vermiş. San Diego tabii ki de. Niye San Diego'yu istiyorum? San Diego çok güzel bir yani yer yani. Social Station mı yazıyor? Ne yazıyor da ya? Eray oyunda kullanıcısı oyundan ayrıldı. Aa, Minecraft mağazasını görünce. Emre oyundayı görünce ayrıldı tabi. Aa lan, bütün Türkler ayrıldı. Yalnız bir şey değil mi? Başlatıyor. 3, 2, 1. Oo, çok geride başlattı bizi. Üçüncüyüz şu an beyler. Abo, oyun kastı. Tam da abo adam geçti ya. Hayır. Şu an 300 ha. Nitro yok yalnız. Oo, ikinci olmuşuz. Üçüncüyü nereye geçtik? <gasps> Allah. Abo abo abo. Şuna çarp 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 çarp. Bir şey değil mi şu Türk? Hadi. Hayır hayır hayır. Uf, süpersin. Geçersin. Hadi oğlum. Hayır. Üçüncülük de buraya kadarmış. Peşimizde çok adam var. Hayır.
Dördüncü olduk lan. Hayır. Üçüncüyüz. Biz adamla aynı yoldan gitmiyor muyuz ben? Anlamadım. Oo, bir şeyler patlatıyor bu. Bu müdür burada bir şeyler patlatıyor. Hayır. Of, aferin. Hayır. Adam geçecek. Uf. Deli bu. <gasps> Ya. Ya 4'te 4'müş. Biz 4 kişi oynuyormuşuz. Hadi ama geçersin. Geç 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 geç. Hadi hadi hadi, bir nitro, bir nitro. Aslansın. Hadi. Hadi ya, sen onu geçmiştin. Yine geçersin. Oley be. Kaza yaptı. Kaza yapmamam lazım. Ben hiç bu yoldan gelmemiştim. Hayır hayır hayır. Hadi. Ve ilk galibiyet serimiz. Ve ilk galibiyet serimizi aldık. Birinci Google Dart Doodle Dart GT ile almış yalnız, bir şey değil mi? Ve 711 lira almışız. Ve birinci galibiyet serimizi de aldık. Bu videoyu da burada bitirebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.